Sıcacık mutfağıma hoş geldiniz. Şekli muhteşem, yapımı pratik, çok güzel bir pamuk poğaça tarifiyle geldim. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, 1 paket maya, 2 yemek kaşığı şekeri kabıma alıp öncelikle karıştırıp bir 5 dakika mayalandırıyorum. Daha sonra yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yumurta kullanacağım. Yumurtanın birinin sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Ununu yavaş yavaş ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Öncelikle 5 su bardağı unumu yoğurma kabıma alıyorum. 1,5 çay kaşığı tuz atıp hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Yarım yarım 1 su bardağı un takviyesi daha yaparak hamurumu toparlıyorum. Kanalıma abone olup videoma beğeni atıp yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Toparladığım hamuruma 2 yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağımı da ekleyerek hamuruma yedirerek yoğuruyorum. Hamurumun üzerini örtüp yarım saat mayalandırıyorum. Mayalanan hamurumu havası çıkana kadar yoğurduktan sonra tezgahıma alıyorum ve 15 eşit parçaya bölüp bezeleyerek hazırlıyorum. Hamurun içerisine koymak için 2 kalıp süzme peyniri uygun bir kabımın içerisine alıp ezdim. İçerisine 4-5 yemek kaşığı kadar süt ekleyerek peyniri yumuşak bir kıvama getirdim. Daha sonra içerisine bir miktar dereotu ekleyerek karıştırdım. Hamurumu ilk bezelediğim hamurdan açıp şekillendirmeye başlıyorum. Hamurlarımı örgü şeklinde şekillendireceğim ben. Videoda gördüğünüz gibi. Öncelikle hamurumu açıyorum ve ortasına bir miktar un sürerek hamurun birbirine yapışmasını engelliyorum. Daha sonra iç malzemesini ekleyerek kenarlarından birleştirip yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime alıyorum.
20-25 dakikada tepsi mayası yaptığım hamurlarımın üzerine ayırdığım yumurta sarısının içine 2-3 yemek kaşığı süt ekleyerek sürüyorum ve 180 derecelik fırında 25-30 dakika pişiriyorum poğaçalarımı. Pişen poğaçalarımın üzerine sıcakken yine oda sıcaklığında tereyağı sürüyorum. Dilerseniz tereyağını eritip fırçayla da sürebilirsiniz. Bir 10 dakikada bu şekilde dinlendirdikten sonra servis için hazırlıyorum. Pamuk poğaçalarımız hazır. Deneyecek ve yiyecek olan herkese afiyet olsun diyorum.